Kolay gelsin Ahmet dayı.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun ya? Hep uğraşıyorum bu çilek işine.
Ne uğraşıyorsun baksana ya.
İçine çıkamasın da istemiyorum.
He? Vallahi.
O neredeki araba tutturuyor.
Nasıl gidiyor çilek işleri?
Çok güzel. Vallahi bu sene yarım kilo çilek 2480 aldım. Seneye nasip olursa Devolland alacağım.
Amca şu güzelliğe bak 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 bak.
Herkese tavsiye ederim. Bak güzelliğe bak.
Bak amca bak bak.
Nasıl diyorsun?
Herkese tavsiye ederim çilek ekmesini.
Maşallah.
Abi sene 480 aldın. Seneye John Deere mi almayı düşünüyorsun?
Hayır. Devolland alacağım.
Dev olan.
He.
Vay kerata, vay anasını be.
Çilek bakımdır abi.
Yok ya, bu çilek işi tuttu be ya.
Ramazan'da çilek yap.
Evet evet, herkes yapsın. Herkes yapsın ki buraya pazar olursun. Pazar.
Tabii.
Ya şöyle bir kameraya de de millet de duysun madem. Ne ekeceğini bilsin.
He?
Tütünle uğraşmasın Ahmet abi. Ay, tütün yerine çilek mi diksin?
Doğru söylüyor. Çilek diksin, çilek kardeşim.
Buraya pazar olursun pazar. Güzelliğe bak amca ya, şuna bak bak bak.
Evet.
Şuna bak.
Bak işi ne yapıyor? İşi ne yapıyor? Değil mi? Bak, altın orta işi.
Halil Bey, toplar mısınız biraz? Çilek yardım et adama. Bu topla topla bitmiyor.
Vereyim vereyim. Anam anam anam. Maşallah şurası var ya. Şey gibi.
Deniz gibi, deyra gibi ha.
Deniz gibi bak anam anam anam.
Ya değil.
5 kilo buradan çiçek hemen zaten. Bak, bak çilek kopardım.
Buyur ağam yardım ede.
Şuna bak amca ya. Şuna bak ya. Şu güzelliğe bak ya.
Evet.
Bak. Bunu yemek lazım.
Yiyin. Yiyin kardeşim, yiyin. Yemek için de
Al bunu da iyi de bundan güneş çarpmış.
Koy oraya. Yok doydum be.
Vallahi doy.
Adamı 4-5 yedim tamam zaten.
Yok.